Muğla'nın Datça ilçesinde infiale yol açan skandal sözler M H P'yi kızdırdı. C H P'li belediyenin devir teslim töreninde sarf edilen faşist sözlerine M H P'den sert tepki geldi. C H P yerel seçim sürecinde Datça'da mevcut başkan Gürsel Uçar'ı aday göstermemişti. C H P'nin aday gösterdiği Aytaç Kurt, Datça Belediye Başkanı seçildi. Uçar'la Kurt arasında devir teslim töreni gerçekleşti. Uçar'ın M H P'ye yönelik faşist suçlaması tepki çekti.
Kendi partilimize yapma e, e, imkanlarını hep beraber yaşayalım. O güzellikleri hep beraber tadalım. Çünkü arkadaşlar ne olursa olsun belediye her aldığımız kişi Cumhuriyet Halk Partisi. Ben belediye almış olduğumuz, belediye çalışan o Cumhuriyet Halk Partilerinin bir M H P'li faşist bir insan kim olursa olsun ona başkanım demesini içime sindiremiyorum.
M H P Muğla İl Başkanı Oğuz Akarfırat, nefret dili kullanan Uçar'ı kınadı. Akarfırat, liderimiz Sayın Devlet Bahçeli'nin ifade ettikleri gibi M H P'ye faşist diyen Türklüğün ve Türkiye'nin yeminli hasmıdır dedi. Akarfırat, eski belediye başkanı sıfatını taşıyan, bugüne kadar Datça Belediye Başkanı olduğunu sandığımız hazımsız Gürsel'in gerçek karakterini ortaya koyan iğrenç ve bir o kadar da sefil sözlerine hep birlikte şahit olduk şeklinde konuştu. Akarfırat, faşist katil Mussolini'ye bile rahmet okutan, Milliyetçi Hareket Partisi'ne gönül veren, Cumhur İttifakı'na oy veren, velhasıl C H P'nin adayına oy vermeyen herkesi faşist ilan eden yobaz bir kafaya sahip olan hazımsız Gürsel'in kendi partisi tarafından Datça'da tekrar aday gösterilmemesi de Datçalı hemşehrilerimiz için bir şanstır ifadesini kullandı.